Beşiktaş'ta da bir transfer var. Ernest Muçi ile anlaşma sağladı. Legia Varşova ile son detaylar görüşülüyor. Mustafa kolay gelsin, günaydın. Bugün sizin için yoğun bir gün. Arka arkaya da son dakikalar geliyor.
Evet.
Ernest muçi transferinin detaylarını da senden alalım.
Evet, teşekkürler Erman. Ben de size iyi yayınlar diliyorum. E, hatta şöyle, uçaktan şu an indim. E, dün Antalya maçındaydık. Uçaktan şu anda indim. Havalimanından yapıyorum bu bağlantıyı. Uçaktan iner inmez transferin son günü olması sebebiyle hemen Beşiktaş yöneticilerle bir görüşme gerçekleştirdim. Aldığım bilgiyi hemen sizlere aktarayım. E, son dakikada da görüyor izleyenler. E, Beşiktaş Ernest muçi transferinde sona doğru yaklaştı artık. Siyah beyazlar oyuncuyla anlaşma sağlamıştı zaten. Yaklaşık dört gün önce bir anlaşma sağlanmıştı Ernest muçi ile. Legia Varşova ile son detaylar görüşülüyor artık oyuncunun transferi noktasında. Ufak pürüzler kaldı arada. Bu pürüzler giderildiği takdirde Ernest muçi bugün İstanbul'a getirilerek imza atılacak. Bir, e, bir bilgi de şöyle vereyim. Beşiktaş bugün evet Ernest muçi transferinin yanı sıra bir transfer daha bitirmeye çalışıyor. Bunu da sizlere aktarmış olayım.
O bitirilmeye çalışılan transfer, şimdi yöneticiye sor- sorar gibi oldum ama bitirilmeye çalışılan transferin pozisyonu, mevkisi belli mi Mustafa, ya da bir aday var mı?
Yine orta saha olacak diye e, bekliyorum.
Bekliyorsunuz.
Evet, yani gün boyu araştırmaya devam edeceğiz zaten. T R T Spor ekranlarında da son detayları paylaşacağız İzleyenlerle, futbol severlerle. Dediğim gibi Ernest muçi de oyuncuyla anlaşma sağlanmıştı. E, Legia Varşova ile artık çok ufak pürüzler kaldı Beşiktaş Kulübü'nün arasında.